BarkoPOS'ta yıl sonu devir işlemleri. BarkoPOS'ta herhangi bir devir işlemi yapmanız gerekmiyor. Programa girdiğinizde artık bütün raporlar, bütün işlemler 1 Ocak, 2 Ocak'tan başlamış olacaktır. Sizin ayrıca bir işlem yapmanız gerekmiyor. Daha önceki programlardaki gibi saatlerce, günlerce işlem yapmanız gerekmiyor. Ama şunu yapabilirsiniz. Ya ben envanter raporumu almak istiyorum deyip gelip buradan envanter raporunuzu alabilirsiniz. İstediğiniz tarihteki envanter raporunu seçebilirsiniz. Bunu gelecekte de alabilirsiniz. Bunun için gidip geçen senenin de raporlarını alabilirsiniz. İstediğiniz bulunduğunuz veya istediğiniz gündeki tarihi de alabilirsiniz. Peki ne gerekecektir? Bizim için zaten program kendi kendine otomatik devirlerini yapacak. Biz raporlara girdiğimizde sadece karşımıza bir tarih seçeneği gelecek. Örneğin rapora giriyorum. Raporlardan işlemlere geliyorum. Tüm işlemler diyorum. Burada zaten bugünün işlemleri görünüyor. İstersem tarihe basarak geçen senenin işlemlerini de isteyebilirim. Kıyaslamam daha kolay olacaktır. Devir yapmanın en büyük avantajı sizin bu geçmiş kayıtlarınız bu firmanın içinde, bu veri tabanı içinde olmamış oluyor. Bu nedenle BarkoPOS'ta bunu yapmanıza gerek yok. Programınız veya bilgisayarınız çok yavaş olmadığı sürece herhangi bir devir işlemi yapmadan direkt kullanabilirsiniz. Tarih seçeneğiyle geçmiş yılları da aynı ekranlarda raporlayabilirsiniz.